Kom.
Oğlum ne yapıyorsunuz şu an?
Baba.
Eymen.
Askerleri diziyoruz.
Bunlar koruma. Bunlar koruma. Bunlar ateş etme.
Koruma mı onlar? Hangileri?
Bunlar şunlar ateş etme. Bunlar hepsi ateş etme. Bunlar çanta koruma.
Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Türkiye Türkiye.
O Rusya bayrağı.
Bu da uçuyor.
Tabii o.
Eymen, benim bayrağım da Türkiye bayrağı değil ki. Bak benimki de Amerika bayrağı.
Benimki
Şimdi oğlum siz askerleri savaş mı yaptıracağız?
Evet. Dizeceğiz.
Ha, senin askerin daha az ama.
Hepsini Eymen aldı.
<laughs> Eymen'in ordusu daha güçlü sanki değil mi? Baksana.
Evet. Aa, şunlar benim değil.
baba. Baba bu ben de yok.
Gemiler.
Bu zaman
Ama oğlum Eymen'in ordusu daha güçlü. Bak Eymen'in ordusunda tanklar var.
baba bu evde, bu evde.
Savaş uçakları var.
Top var.
Savaş helikopteri var.
Eymen ama topu ters koymuş.
Top var. Evet, top ters durmuş. Onu düzeltelim. Top var. Askerler sanki oğlum bunun ordusu daha güçlü gibi geliyor bana. Senin orduna bakıyorum. Kimse yok. <laughs> Bomboş ordu.
Ama roketi var.
Yenilirsin sen bence.
Ama roketi var. Taramalı tüfek var.
Roket nerede? Ha şu.
Şu.
Bu bana ateş ediyor.
Başka ne var?
Taramalı var şurada bak.
Tank var.
Bende de iki tane tank var.
Bunlar da haritaya bak.
Bende de bende de uçak var, tank var, bir de atçı arabası var.
Haritayı ayarlıyor.
Öyle mi oğlum?
Evet.
Senin ordun daha güçlü oğlum.
Benim oğlum daha gidiyor.
Evet. Senin ordun abinin ordusunu yener.
O bu şu atçı alıp gidiyor mu? Baba, baba.
Oo, senin de savaş gemilerin var galiba değil mi?
Evet.
Benim fayat dememim yok.
Evet, sana kalmadı çünkü. Ben o gemi yerine denizaltı bile var.
Hepsini abi aldı onların. Denizaltı mı var?
Şurada.
Oo, denizaltı varmış. Bakalım buraya. Savaş helikopterleri, uçakları.
Bende de fayat helikopteri yok.
Orada bakıyoruz.
Uçak var.
Var var bak, helikopter var şurada.
Evet, var.
Yeşil.
Oğlum bak senin de var oğlum.
Bende de fayat helikopteri var.
Bak senin ordunda da güçlü argümanlar var.
Benimki daha büyük.
Tankların var, savaş uçakların var.
Bu bile bir atçın var, baksana.
Oho, ben daha komutanı koyacağım.
Benim komşum var. Benim komşum, benim iki
Komutanın yeri burası.
Oğlum bu öldü mü?
tane komşum.
Ne yaptı bu? Bu asker.
Ters dönmüş ya. Kolları yok onun.
Koptu işte savaşta.
He, savaşta koptu o.
Evet.
Gazi oldu o zaman o.
Mezara gömüldü bu savaştan sonra.
Ama şehit olmamış ki.
O Birinci Dünya Savaşı'nda öldü.
Öyle mi?
Evet.
Of.
Bana abisi bile var.
Senin farklı askerlerin de var oğlum.
Ve fakatçıyım da var.
Evet, değil mi?
Onlar
Onlar koruma galiba.
kocaman.
Koruma mı onlar?
Bunlar da kocaman. Bunlar kendi kocaman.
Hmm.
Bunlar uçakları, helikopterleri koruyor.
Bu ikisi.
Şurada bir tane bomba atan var. Bomba mı atıyor, ne atıyor, bir şey atıyor.
Şu mu?
Hı hı.
Benim de bu, benim de bu tanta bulması, bu da bu tanta bulması diyor.
Evet.
Bu fazlası mi?
Ne oğlum?
Abi bu fazlası mi?
Savaşır tabii, onun elinde de silah var.
Ben çok açım var, baksana baba. Çok açım var.
Senin çok askerin var oğlum. Senin ordun abinin ordusunu yenecek.
Benim ordum da güçlü ama.
Güçleniyor evet. Çoğalmaya başladılar sevgilerde.
Evet. Şimdi ben şuraya komutan koyacağım.
Benim
Hangisi komutan senin?
Ben daha komutan bilmiyorum.
üçgen
Eymen senin komutanın hangisi oğlum?
Benim şu.
benim
Ama komutan bayrağın yanında olsun.
Bayrağın yanında var zaten.
Orada o komutan değil ki.
Hmm.
Komutan bayrağın yanında olması lazım.
bu da komutan.
Benim
Baba.
Hangi bayrak abi oğlum bizde?
Bu da komutan. Bu da komutan.
Şu İngiliz bayrağı var. Başka?
İngiltere. Bu ne böyle bebek bayrağı gibi ya.
Başka ne bayrağı var?
Benimki Rusya, benimki Amerika.
Amerika.
Zaten ben Amerika ülkesini seviyorum.
Rusya.
Rus değil. Bu ses neydi?
Bu da bazen elinde. Bu zaman bazen elinde olamaz.
Ben <laughs> şu buldum.
Ay baba.
Onu nereye koyacaksın oğlum?
Bunun eline.
Yatan asker değil mi o?
Buna zaten
Baba.
Efendim?
Komutanın yanındakiler silah böyle mi dururlar yoksa böyle mi?
abi ay pizza var ya.
Bence şunun gibi dururlar bak. Şunun gibi dururlar.
Ya onlar gibi mi? Tamam.
Evet.
Yani insan birileri gelince
Hazır bir şekilde beklerler işte. Yani onun gibi.
yani geri bırakmazlar silah.
Bırakmazlar, hayır.
Silahları bırakmazlar.
Bende çok atlar var. Baksana baba, çok atlar var bende.
Çok asker var oğlum.
Bunun hani bak bunun elinde bomba yok ya, bu da bombacı. Bu da şey sayalım. El kopmuş saymayalım. Yumruk atıyor sayalım. Olur mu?
Ana bu da komutan.
Onun kolu savaşta mı koptu?
Kopmuş saymayalım. Yumruk atıyor sayalım, olur mu?
Olur olur.
Benim çok atım var. Bak baba, baksana çok atlarım.
Tamam, bu da burada dursun. Gelene push. Ne olur?
Senin çok askerin var oğlum.
Benimki ben ortaları da bilmiyorum. Bak bunlar haritayı ayarlıyor. Nereden gelecekler?
Bak bak çok atlar var.
Biz arkadan dalacağız ya da önden saldırın falan. Öyle. Ben komutanı ayarlamadım daha ya.
Benim
Bu olamaz. Bu komutan mı? Tabii kafası koptu savaşta. Öldü.
Bunların hepsini de oraya siz dizeceğiniz mi?
Yok hepsini değil de.
Çok fazla asker var burada.
Bazılarını dizeriz. Bu güzele benziyor bak.
Şunlar farklı askerler galiba değil mi oğlum?
Onlar ilk insanlar. İlk insanlar.
Evet, bu ilk insana benziyor. Şu kovboya benziyor. Değil mi oğlum?
Kovboy zaten.
Başka?
Ya benim komutanım.
Şu da yine ilk çağlardaki insanlara benziyor. Başka?
Bunun silahı iyi. Bunun silahı çok iyi.
Bir tane daha vardı. Şu yeni takımında galiba onlar.
Ya.
Bak bunlar değil mi oğlum?
Evet. O.
Kovboy askerler.
Benim komutanım. Bu komutan olur mu? Telefonla konuş. Elinde silah da var ama.
Yani olabilir. Komutan olabilir. Şu uçak kimin olacak?
Emin olsun Emin. Uçağı bayağı var ama emin olsun.
Senin uçağın yok.
Baba koy. Koy.
Var var. Baksana.
Baba koy koy.
Koyalım oğlum.
Görmüyor musun? Var.
Şuraya koydum tamam mı oğlum böyle?
Tamam.
Benim helikopterim bile var kocaman. Ya komutan kim olacak ya?
Benim iyi popuyum var. Bir tane.
Evet.
Şu yeşil. Yeşil var.
Benim komutanım bu olamaz. Bunun eli kopuk ya. Eli kopuk olmayan bir tane şundan yok mu?
Ama doğru.
Bulursan söyle baba.
Hangisinden?
Şundan. Eli kopuk. Kopuk.
Şu iki elini kaldıran ve silah olan mı iki elinde de?
Evet.
Bakalım. Vardı ondan değil mi?
Vardı.
Birkaç tane vardı ondan hatırlıyorum ben.
Evet yani bir tane değil.
Bak şu güzel asker olabilir.
Ya
Emre'nin takımında mı acaba?
Yok.
Eymen takımda mı?
Bende yok.
Yok evet.
Yok. Eymen zaten durduramaz mı?
Oğlum senin askerlerin de mi kayboldu yoksa?
Ana Eymen de bir tane tarımalı. Eymen de iki tane tarımalı var.
Abi çiçek. Aşağıya geliyor.
Yok oğlum, ben onu bulamadım.
Yok. O aşağıya tamam tamam. Gitme.
Bulamadım. Aa bak ya, bu o değil mi yine?
Hı.
Ondan başka mı?
Engelli komutan olmaz ki.
Oğlum aha işte buldum buldum.
Heh bu. Bunda silah kopkan olsun.
Artık savaşta savaşı tabii yara almışlar. Değil mi?
Ya. Evet komutan bu.
Benim Fayaz bahçemedi. Fayaz bahçemedi benim.
Savaş başlamadı oğlum daha.
Pa pa ya.
Baba.
Efendim.
Daha başlama değil mi? Daha birazdan. Komutanlar toplantısı olacak benim yerimde.
Oo.
Komutanlar toplantı yapıyor olacak.
Şu dar mı?
Baba! Şuna gülüşmüş. Gülüşmüş.
Görüşmüş.
Yok.
Ha dövüşmüş.
Dövüşmüş. Bu da koruma oldu yine. Bana.
Şunlar kimin olacak? Oğlum.
Ben onları almam.
Baba bakın bakın.
Ben asker alıyorum.
Bu benim olacak.
Sen olabilir. Şunu da al o zaman oğlum.
Şu da bir komutan olsun. Şu da komutan olsun.
Hemen. Bunu al oğlum.
Burada komutanlar toplantısı var baba.
Bunlar koruma.
Bak bak bunlar burada komutanlar toplantı yapıyor.
Of. Nasıl savaşacaklarını mı konuşuyorlar?
Hayır.
Strateji mi geliştiriyorlar?
Aynen. Böyle askerlerin ne öğreteceğiz eğitimde? Yeni başlayanlara savaş nasıl olacak, nasıl bitecek falan onu konuşuyorlar.
Hadi bakalım.
Ben koruma yaptım kayayı.
Benim konuşmayacaklar.
Çok güzel bir ordu oldu. Ben çok beğendim. O zaman videoyu burada sonlandırıyorum, tamam mı?
Şunu alayım. Tamam.
O zaman savaşta görüşürüz.
Benim çok açım var.